Oh, tertemiz bir hava, güzel bir manzara. Karnım da tok olduğuna göre daha ne isteyebilirim ki? Ama yanımda iki laf edecek bir dostum yok. Bu güzelliklerin tek başına tadı çıkmıyor. Dostum yok ama düşmanım çok maşallah. Yine avcılardan biri geliyor. Şu yaprakların arasına gizleneyim de beni görmesin bari. Bu avcıların çoğu palavracıdır ama bazıları ustaca ok atar, sinsice tuzak kurar. Bakalım bu ne yapacak? İşte her zaman olduğu gibi tuzağını güzel yem taneleriyle süsledi. Karnım aç olsaydı onları yiyebilmek için ne hallere girerdim kim bilir. Tuzağı kurdu, şimdi gidiyor. Bir güvercin. Karnı aç galiba. Dikkatli olsa bari.
Eyvah! Bu bir tuzakmış. Ne yapacağım şimdi?
Ne yapacaksın? Avcı gelinceye kadar o kapanda oturacaksın.
Bana ancak kemirgen fare yardım edebilir.
Heh, farenin başka derdi yoktu.
Kemirgen!
Aman dosta da bak, bir fare. Böyle dostlar düşman başına.
Kemirgen!
Zavallı tuzağa yakalanınca aklını oynattı.
Kemirgen! Kemirgen!
Beni duyuyor musun dostum?
Ah, güvercinin sesine benziyordu. Ne taraftan geldi acaba?
Kemirgen, beni duyuyor musun?
Ha, şu taraftan geldi. Hemen koşayım.
Zavallı güvercin. Hiç kimse senin yerinde olmak istemez.
Aa, sırma boyun. Sen tuzağa yakalanmışsın.
Ah, kemirgen dostum, beni kurtar ne olursun.
Merak etme sırma boyun. Şimdi tuzağın iplerini keserim.
Ah, sahiden bir fare. Ama bir fare bir güvercinle nasıl dost olur? Neredeyse güvercin tuzaktan kurtulacak. Ah, kurtuldu bile.
Teşekkür ederim kemirgen dostum. Çok teşekkür ederim.
Hadi hemen avcı gelmeden buradan uzaklaşalım.
Çok iyi edersiniz. Avcı ağların parçalandığını görünce küplere binecek. O kızgınlıkla benim bile hayatım burada tehlikede. İşte bana bu fare gibi bir dost lazım. Hemen onun peşinden gidip ona arkadaşlık teklif edeyim. Hey fare kardeş. Artık kaçmana gerek yok. Epey uzaklaştın.
Ha? Kim konuştu? Eyvah, bir düşman.
Ben düşman değilim. Seninle dost olmak istiyorum.
En emin yer bir fare deliğidir.
Fare kardeş, fare kardeş. Ben seninle dost olmak istiyorum.
Bana kardeş deyip durma. Ben senin kardeşin değilim.
Ama ben seninle dost olmak istiyorum.
Ya ben de inandım. Yüzyıllardan beri senin dedelerin benim fare dedelerimi avlamışken sen hangi akılla bana arkadaşlık teklif ediyorsun?
Dedelerimiz düşmandı ama torunlarımız dost olabilir.
Aman ne espri. Sen onu kuyruğuma anlat.
Bana inanmanı isterim fare kardeş.
Bak hala kardeş diyor. Seni duyan da aynı anadan doğduğumuzu zannedecek. Sen uçansın, ben kaçan.
İyi ama güvercin de bir kuş. Onunla dost olmuşsun.
Güvercin hiçbir zaman bir fare yemez.
Kalbimi kırıyorsun fare kardeş.
Sen benimle dost oluncaya kadar hiçbir şey yememeye karar verdim.
Yemeğe karar verince de herhalde önce bir fare yersin.
Benim hakkımda böyle düşünmen beni çok üzdü. Halbuki ben yıllardan beri senin gibi bir dostun özlemini çekiyorum.
Ha, peki peki, üzülme. Sana birazcık inandım.
Sağ ol fare kardeş. Benim dostluğumdan mutluluk duyacaksın.
Tamam tamam. Ama bana fare deyip durma. Benim adım Kemirgen.
Tamam kemirgen dostum.
Yalnız unutma ki dostum demekle dost olunmaz. Dost kara günde belli olur. Hı.
Ben dostlarım için canımı vermeye hazırım kemirgen kardeş. Benimle gelirsen seni bir dostumla daha tanıştırırım. O dostum suyu çok sevdiği için benimle her yere gelemiyor.
Ya kimmiş o dostun?
Bir kurbağa.
Hayret. Sen nasıl bir kuşsun ki bütün yiyeceklerinle dostluk kuruyorsun?
Bana dost olan herkesle ben de dost olurum.
Merak ettim şu kurbağa dostunu.
Hemen uçup yanına gidelim.
Ya sen benim uçamadığımı bilmiyor musun?
Biliyorum tabii ama ben seni uçururum.
Seninle dostluk hem zevkli hem tehlikeli olacak galiba.
Nerenden tutmamı istersin?
Kuyruğumdan.
Kuyruğundan mı? Ama kuyruğun kopmasın.
O kuyruk şimdiye kadar çok dost taşıdı. Hadi gidelim. Bir an evvel kurbağa dostumla tanışayım.
Peki öyleyse uzat kuyruğunu.
Bırak, bırak. Aa, bu gelen bizim çaylak ama taşıdığı yolcu kim acaba? Bırak, bırak. Aa, hoş geldin dostum çaylak. Kim bu fare kılıklı?
Ben fare kılıklı değil, gerçek bir fareyim. Adım da Kemirgen.
O benim dostum. Seninle tanıştırmaya getirdim.
Bırak. Ya, memnun oldum. Ben kurbağayım ama herkes bana hop hop der. Dostumun dostu benim de dostumdur.
Teşekkür ederim Hop Hop kardeş. İsmini de çok beğendim.
Ben de çok teşekkür ederim. Bırak.
Eyvah, tuzağa yakalandım. Ah, nasıl kurtulacağım bu tuzaktan? İmdat! İmdat!
Birisi imdat diye bağırdı galiba.
Evet, ben de duydum.
İmdat!
Bırak! Bu benim dostum Ceylan'ın sesine benziyor.
Dostun mu?
Evet, buraya su içmeye geldiği bir günde tanışmıştık.
Aa, öyleyse ona yardım edelim. Senin dostun bizim de dostumuzdur.
Hadi öyleyse hemen gidelim.
Çaylak kardeş, hemen beni al da havalanalım.
Olur Hop. Kemirgen dostum, sen de uçarak gelir misin?
Tabii gelirim. Havada uçma fırsatı her zaman ele geçmez.
İyi öyleyse, sarılın bacaklarıma.
Sana zahmet olacak.
Yok canım, bir dostun ne ağırlığı olur ki?
Hadi bırakın birbirinize iltifat etmeyi. Ceylan zor durumda.
Doğru, hadi uçuyoruz, sıkı tutunun.
İmdat! Hop, hop dostum, beni duyabiliyor musun? Aa, duysa bile bana nasıl yardım edebilir ki?
İşte Ceylan, o hain avcının tuzağına yakalanmış.
Hemen inelim. Bırak! Bırak! Aa dostum Ceylan, tuzağa yakalanmışsın.
Bana yardım edin.
Sana nasıl yardım edebilirim ki?
Bilmiyorum.
Merak etmeyin. Ben ayağına takılan ipi keserim.
Kesebilir misin?
O da sorulur mu? Bu benim işim.
Tamam Kemirgen kardeş, sen hemen işe başla. Ben de şu yüksek dala konup etrafı gözetleyeyim.
<laughs> İpin tadı da çok güzelmiş. <laughs>
Güzel olduğuna sevindim. Beni kurtarırsan sana daha güzel şeyler alırım.
Eyvah, avcı geliyor. Hey, işinizi bitirdiniz mi? Avcı bu tarafa doğru geliyor.
Sen merak etme. Hem güzel hem yumuşak. Şimdi kesilir. <laughs> İpi kestim.
Oh, kurtuldum. Teşekkür ederim.
Hadi kaçın, avcı yaklaştı.
Bırak! Bırak! Aa! Bırak!
Ah zavallı kurbağa. Avcıya yakalandı.
Avcılar artık kurbağa avına mı çıktı?
Zannederim onu ilaç yapmak için aldı.
İlaç mı? Kurbağadan ilaç mı olurmuş? Kime faydası olur kurbağa ilacının?
Duyduğuma göre kurbağa insanların bazı hastalıklarına iyi geliyormuş.
Aman bu insanlar. İyi ki fareden ilaç olmuyor ha. <laughs>
Bırakın bu boş lafları da kurbağayı nasıl kurtaracağız onu düşünelim.
Benim aklıma bir şey gelmiyor. Siz söyleyin de ben onu yapayım.
Senin yapacağın zaten belli. Torbayı delip kurbağayı kurtaracaksın.
Torbayı delmek mi? Ama torba avcının elinde.
Gerisini bize bırak. Biz Ceylan'la birlikte avcının önüne geçeceğiz. Ceylan yaralı gibi topallayarak yürüyecek, ben de ölmesini bekliyormuş gibi tepesinde dolanacağım.
Çok güzel bir fikir.
Avcı da Ceylan'ı yakalamak için eşyalarını bırakıp Ceylan'ın peşine koşarsa ben de hemen torbayı delerim.
Tamam, oldu bu iş.
Hemen koşalım.
Siz koşun, ben peşinizden geliyorum.
Dikkatli ol, avcı bizi gördü.
Hadi bakalım hop hop, dışarı çabuk dışarı.
Ah! Teşekkür ederim kemirgen kardeş.
Hadi hemen ayaklarıma sarılın.
Yaşasın! Yine uçuyoruz.
Rak, Ceylan'ı çok merak ediyorum.
Merak etme, ok gibi uçup gitti. Avcı onu yakalayamaz.
Hop hop kardeş, sen o torbanın içinde nasıl bayılıp kalmadın hayret ediyorum.
Neden?
Torbanın tadı berbattı. Pis pis de kokuyordu.
Rak, canımın korkusundan torbanın kokusunu mu duydum ben?
Merak ettim Hop Hop dostum. Acaba senden nasıl bir ilaç oluyor?
Hı, sorduğun şeye bak. Rak. Şimdiye kadar hiç ilaç olmadım ki. Olursam sana söylerim. Bırak. <laughs>
Oh, Allah neşenizi artırsın.
Bırak.
Bizi düşünen yok. Dostlarımız burada keyif çatıyor.
Aa, hoş
Aa, hoş
Hoş geldin.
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 Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Biz de seni merak ediyorduk. Hepinize çok teşekkür ederim. Bırak.
Biz dostuz. Dostluk böyle kötü günlerde belli olur. Ama bu iş iyi oldu. Artık hiçbir avcı buralara kolay kolay gelemez.
Gelemez mi?
Neden?
Avcı cin çarpmış gibi oldu. Şaştı kaldı. Korkudan tabana kuvvet kaçtı. Başına gelenleri bire bin katarak arkadaşlarına anlatır. Hiçbir avcı cesaret edip buralara gelemez.
Yaşa sen ceylan dostum. Bundan sonra bu ormanda şöyle keyifli keyifli dostça yaşayalım.
Vırrak! Ben de suya bir dalıp çıkayım. Sırtım susuzluktan kupkuru oldu vırrak.
İyi olur. Hem de temizlenmiş olursun. Hala avcının torbası gibi kokuyorsun. <laughs>